Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Eylül Kumaş'tan, Antalya'dan e, kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum. Mağazamıza yine birbirinden şık ve güzel e, montlar geldi. Hem bayan hem erkek hem de çocuklar için. Piyasanın çok çok altında satışa sunuldu. E, farklı farklı ürünler var. Mesela bu böyle çok güzel bir fitilli kadife kapşonlu. Kapşonu yine tüylü, çok güzel gerçekten. Yine birbirinden farklı ve güzel ürünler var. Dediğim gibi piyasanın çok çok altında bir değerden satışa sunulduğu, e, şu an stoklarla sınırlı.
Girişte arabası olan var mı? Beyaz Renault.
Beyaz Renault sahibi var mı? Gelin size mont satayım ben.
Şöyle biraz daha yakından göstermek isterim.
on iki lira versin.
Yine burada pardüseler de var.
on iki lira daha versin. Şöyle on lira, yedi lira daha lazım. bir lira daha. bir lira daha. Tamam. Sen de bir şey koysun. Baksana ben diğer mağazadan arkasından iki fotoğraf çekeyim.
Değil mi Harun babası? Benim babam ismi.
İyi günler abi.
Neyse. Şimdi çekim de yok. Şeyde de oldu. Bekle Tekin gelsin sen. Peki dur iki dakika şurada. Kalabalık zaten. Kalabalık mı orası? Ben bir iki fotoğraf çekip geldim. Dur burada.
İbocuğum hayırlı işler. Sende bu Ekrem Çetinkaya'nın telefonu var mı acaba?